Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Görevli Gangster kanalından Emre. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber e, SkyWars oynayacağız. Hemen buradaki portala atlayalım. İdare eder bir harita. Şöyle hemen oyunun sesini. Tamamdır, sesi iyi. Böyle de bir karakterimiz var yine. Neyse. Direkt alalım. Neyimiz var yok alalım arkadaşlar. İn. İnmedi bir türlü. Ee, sen gel. Sen, sen, sen. Şuraya bakıyoruz arkadaşlar. Yine sen gel sen. Ee, yok. Bunu alalım arkadaşlar. Diğer arkadaşlarımızı yakmak için. Çok. Abi G G olmadı. Has ya. Adama bakın arkadaşlar. Hemen şöyle ölmeden biz bir yapalım. Hay ben senin. Şuradaki vurdu ya. Neyse. Hemen bir geçelim şöyle, yine atlayalım. Yine mi aynı map? Neyse. Beni arkadaşlar bu arada e, Game Türk M C e, server I P'sinde bulabilirsiniz. Şöyle hemen alalım. Yok, şunu almayalım. Ben arkadaşlar yavaş yaptım e, çünkü bir şeye baktım da. Sen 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 gel, sen sen ve sen gel. Şimdi biz bir şu envanterimizi ayarlayalım arkadaşlar. Sen gel şöyle, sen sen gel. Tamamdır. Aa abi adam yolu yapmış bile. Şuradakini G G yapamadık.
<laughs> Öldü mü o? İnşallah ölmüştür ve öldü. Seni alır mıyız? Yok. Son üç tane kalmış da. Seni yer miyiz? Abi bitti mi? Hadi. Abi lag oldu. Lag oldu arkadaşlar az önce de bu hayvan nereye çıktı ya? Ananın son anda arkadaşlar. Son anda yani düşünün artık. Az daha ölüyorduk. Şöyle şunu da yapalım. At kartopu at. Namussuz ya, tövbe tövbe. Yine öldük. Arkadaşlar bu arada benim karakterim böyle. Şöyle yine hız vermiş. Böyle bir karakter var. İnşallah bu map'te birinci oluruz. Öyle diyeyim. Direkt yüzeye çıkacağım arkadaşlar yani hiç beklemeden. Bakayım bir bulutta yok ki arkadaşlar. Hadi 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 hadi. Neredesin? Buradasın, tamam. Sen şöyle. Hemen çıkalım arkadaşlar. Bu arada lag oldu. Şöyle kıralım hemen. Hayır, lag yok.
Şöyle gidelim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar ismim Emre Gaming H D. Bakın bakın ya nasıl da ok atıyorlar. Ve başarılı bir şekilde vardık arkadaşlar. Şöyle şurayı da birleştirdik mi? Hemen şuradan bir tane yay çıktı. Hemen ayarlayalım arkadaşlar ee, şu envanterimizi. Ee, sen gel, sen, sen ve sen. Şöyle şunu indirebilir miyiz diye baktım da yok. Biraz zor alırız onu. Şöyle inelim. Şöyle yavaştan yavaştan. Tamamdır. Yine ee, yay mıdır ok mudur artık. Neyse o çıktı. Tamamdır. Sen git, sen gel. Yine sen gel, sen gel. Sen gel. Sen gel ve kırk tane ok arkadaşlar. elli tane oldu. elli tane. Bakın düşünün artık. Ne kadar proyuz. Birisi geliyor ama arkadaşlar kim? Yine senden ve tamamdır. Birinin sesi geldi ama. G G G G G G. G G evet. G G yaptık adamı. Ben bir proyum. Pro Master Emre. Yes. Şunu kırabiliyor muyuz?
Ee, hemen arkadaşlar birisi yol yapmıştı. Ee, buradan yapmış ve yolu da kırmış. Sanırım yine lag oldu. Ok fırlatmıyor arkadaşlar. Kaç kaç namussuz. Ne yani, ben sana yol yapamayacak mıyım şimdi? Deh gebeririz. Team yazalım bir arkadaşlar. İlla insanı uğraştıracaksınız yani, değil mi? Hasik tövbe tövbe. Abi nasıl yaptım ben bu hatayı ya? Neyse. Evet arkadaşlar, e, ilk Skywars bölümümüzün e, sonuna geldik. İkinci kısmı, ikinci Skywars bölümünde görüşmek üzere. Abone olup like atmayı unutmayın ve, ve paylaşmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.